Evet, merhaba sevgili Fatamatik izleyenleri, hoş geldiniz. Bu videoda genel değerlendirme sınavını elimizle, kalemimizle e, kağıt üzerine nasıl e, çözebiliriz? Bundan bahsedeceğiz. E, şimdi öncelikle sorulara bir bakalım. E, nelerdi sorularımız? İlk sorumuzda bir tane doğru parçası çiziniz ve bu doğru parçası, doğru parçası ışın. E, bunları çiziniz ve sembolle gösterinizdi. E, tabii ki yanımızda cetvelimizin olması gerekiyor. Cetvelimizi elimize alıyoruz. Hemen buradan bir tane düz bir çizgi. Bu birinci soru. Bakalım görünüyor mu? Evet, şu an sıkıntı yok gibi. Tamam. Birinci soru. Düz bir çizgi. Bunu doğru yapacağız. Köşelerine oklar koyduk. Hemen isimlendirelim. A ve B dedik. E, bu bizim doğrumuz oldu artık. Sembolle gösterdik. A B doğru parçası. Hemen altına bir tane daha çizelim. Bunu doğru parçası yapalım. Doğru parçası olması için noktaların köşelerde olması lazım. K L dedik. K L ve kapatırken köşeli parantezi kullandık. Artık köşeli parantezi kapat- kapandığında doğru parçası oluyor. Şimdi ışını çizelim. Bir nokta sabit, bir nokta ok şeklinde. Buraya da bir nokta koyduk. Artık cetvele ihtiyacımız yok. Diyelim ki bu da C, D olsun. Unutmuyoruz, C kapalı, D açık. Eğer böyle çizerseniz bu ışını şu şekilde çizerseniz, ki çizmenize gerek yok, böyle çizebilirsiniz. O zaman C D, bakın yine C D şeklinde yazılıyor ve yine C kapalı. Tamam, bu şekilde. İkinci soruya geçelim. Ee, belirli bir santim uzunluğunda, beş santim, on santim fark etmez, bir doğru parçası çizmemizi istiyor bizden. Cetvele ihtiyacımız var. Sıfırdan başlıyoruz. beş santim diyorsa beş santim, altı diyorsa altıya kadar gidiyoruz. Mesela soruda altıya kadar gidiyordu. altıya kadar geldik. Burada bırakıyoruz. Ne oldu artık? Bir doğru parçamız var. Bu doğru parçasının adı ne? Rastgele bir isim verebiliriz. Bunda sıkıntı yok. Diyelim ki K M doğru parçası olsun. K M doğru parçasının sembolle gösterimi bu şekilde. K M doğru parçasının uzunluğunu göstermek için çizgi çekiyoruz ve yanına beş santimetre diyoruz. Ama bizimki kaçtı? altıydı. O zaman altı diyoruz. Bu kadar.
Üçüncü soruya geçelim. Bir doğruya dikme çizin diyor. Hemen bir doğru çizelim. Ne kadar e, uzun ya da kısa çizdiğimizin bir önemi yok. Çünkü doğru sonsuza kadar gidiyordu. Dikme çizmemiz için neye ihtiyacımız var? Şu alete ihtiyacımız var. Bu aletin adı neydi? Gönye. Gönyeyi buraya dik bir şekilde koyuyoruz. Yani şuraya paralel. Bakın tam üstünden geçiyor. Bu sol elimizle bastırıp sağ elimizle böyle çiziyoruz. Bu kadar. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Böyle de olur. Sıkıntı değil. Burası dik oldu. Tamam. Buraya ok yapalım. Bitti. İsterseniz bunu böyle daha uzatabilirsiniz. Sıkıntı değil. Şimdi bu doğrunun adı var mı? Yok. Hemen bu doğruya bir isim koyalım. K, L. Bu doğruya da bir isim koyalım. M, N. K L doğrusu diktir. M N doğrusuna yazmamız gerekiyor. İşte bu kadar. Üçüncü sorumuz. Dördüncü soruda yarı çapı, yarı çapı dört santim olan bir çember çizmemizi istiyor bizden. Neye ihtiyacımız var? Pergele. Pergel mi bu? Evet. Sanırım ucu bitmiş. Evet, bunların ucu bitince sıkıntı oluyor. Oo, bak şimdi olmadı. Uhu. Hemen buna uç koyalım. Hay aksi. Bunun kutusu neredeydi? Kutusu buradaydı. Hem bu esnada size buna nasıl uç konulduğunu da göstermiş olayım. Bakın böyle küçük uçları var bunların. Böyle küçük bir uç alıyorsunuz. Oradan. Buraya bastırıyorsunuz ve buradan gönderiyorsunuz içeriye doğru. Bu kadar. Ama gitmiyor. Hah, gitti. Böyle biraz oynayınca gidiyor. Evet. Şimdi ne kadar açacağız? dört santim açacağız. Neden? Çünkü bizden yarı çapı dört santim olan bir çember istiyor. Sivri ucunu cetvelin sıfır noktasına koyuyoruz. Diğer ucunu da dörde getiriyoruz. Bakın dörde getiriyoruz. Bu kadar. Şimdi sivri ucunu kağıda koyuyoruz ve tepesinden böyle birazcık bastırıyoruz. Yavaşça. Bakın eğer burası kayıyorsa şu elinizle tutabilirsiniz böyle. Bakın.
Döndürdük ve bitti. Şuraya merkezine nokta koymanızda bir sıkıntı olmaz. Koysanız da olur. Koysanız daha güzel olur hatta. Bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, ilk zamanlar zor oluyor ama hızlandıktan sonra hemen böyle bu şekilde tek seferde çizip hemen halledebilirsiniz. Çok basit aslında. E, işin taktiğini öğrendiğiniz zaman, elinizde biraz buna yatkın olduğu zaman böyle yüzlerce çember çizebilirsiniz. Bunu deneye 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 öğrenirsiniz. Ama yapamıyorum diye bırakırsanız olmaz. Bu kadar. Geldik beşinci soruya. beşinci soruda diyor ki kesişen iki doğru çizerek ters açıları gösteriniz, yazınız sembolle. Hemen yapalım. Bu beşinci sorumuzdu. Bir tane doğru çiziyoruz. Doğru. Cetvelle çiziyoruz. Elimizde değil. Bu doğrunun adı var mı şu anda? Yok. Ama ne olması lazım? Olması lazım. Hemen koyalım. K, M. Bu doğrunun adı kesişen bir doğru. Bunun da bir adı olsun. A, B. Araya da ne koyalım? T. Kesişen noktamız T oldu. Şimdi çıkmasın buradan. Tamam. Kesişen doğru çizerek bunu sembolle gösterelim. Ters açıları gösterelim. A T M. A T M açısı ile hangi açı ters? K T B. K T B. Bunlar ters açılar. Hemen buraya da yazalım ters açılar diye. Umarım görünüyordur. Görünüyormuş. Başka neresi var? Bununla bu dedik. A T M ile K T B. Evet, doğru söyledik. Bu büyük T, küçük T değil. Şimdi şunlar da ters değil mi? Bunları da yazalım. A T K ile M T B. Bunlar ters açılar. Komşu açıları da yazalım. Komşu açılar. Şimdi ne olması gerekiyordu? Bir tane ışınlarının ortak olması gerekiyordu. Diyelim ki A T M açısı için konuşalım. A T M açısının şu açının komşusu hangisi? Bakın şu ışını ortak kullandığı hangisi? M T B. M T B. Üzerine şapkayı koymak zorundayız. T B T K ile B T K ile hangisi? Bakın. Şu ortak A T K. A T K açıları komşu açılar. Tabii ki bunun siz komşu tümler oldu, bütünler olduğunu biliyorsunuz. Komşu bütünler açılar ama burada sadece komşu açıları ve ters açıları sormuştu. Biz komşu açılardan iki tanesi yazdık. Evet, dört tane var. İşte bununla bu komşu, bununla bu da komşu, burası da komşu ama bunu ifade etmedik. İki tane yazsanız yeterli.
Altıncı soruya geçelim. elli altmış derecelik bir e, açı çizmemizi istiyor bizden. altı çizelim hemen. Bir tane ışın çizdik. Noktası burada. Tabii ki neye ihtiyacımız var? Bir açı ölçeri. Açı ölçerinin e, noktasını buraya koyduk. Şu çizgi tam e, bu ışının üstünden geçiyor. Ve sayıyoruz. sıfır, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Yani buraya noktamızı koyduk. Bunları birleştirdik. Ve ne elde ettik? altmış derecelik bir açı elde ettik. Adı ne? Hemen adını yazıyoruz. Farklı bir şey söyleyelim. F, T, M. Bu açının adı F T M olsun. Sembolle gösterin dediği için parantez içine alıyoruz. Başına küçük m koyuyoruz ve altmış derece şeklinde yazıyoruz. İşte bu kadar. Geldik yedinci soruya. yedinci soruda bize otuz beş derecelik bir açı çizmemizi istiyor. Hemen ışınımızı çiziyoruz. Pergel, e, açı ölçeri buraya koyuyoruz. Tam böyle üstüne gelecek. otuz beşi seçiyoruz buradan. Şurası oluyor bakın. otuz kırkın tam ortası. Buraya nokta koyduk. Hemen bununla bunu birleştirdiğimiz zaman ne oluyor? otuz beş derecelik bir açı oluyor. İşte bu kadar basit aslında açı oluşturmak. Hemen buraya bu açının adını yazalım. Standart A B C olsun. A B C açısı kaç dereceydi? otuz beş dereceydi. Şimdi bu açıya tümler bir açı çizeceğim. Nasıl tümler? Komşu, komşu, tümler, açı. Kaç dereceye tümlüyorduk? doksan. doksan dereceden kimi çıkartacağım? otuz beş. Kaç kaldı? elli beş. İşte oluşturacağım açı elli beş derece. Eğer ben buraya bir elli beş derecelik açı çizdiğimde ne olması gerekiyor? İşte bu açının doksan derece olması gerekiyor. Burası çok önemli. İşte şurası elli beş derece. Şu açının toplamı doksan derece olması lazım. Hemen buraya bir isim yazalım. Z diyelim. Hangi açı A, B, C açısına komşu tümler? A, B, Z. A, B, Z açısı ile A B C açısı komşu tümler açıdır. Geldik komşu bütünlere. Komşu bütünler.
Şimdi çizdiğimiz açı hangisiydi? A B C. Bütünler kaçtı? yüz seksendi değil mi? Şimdi bütünler açı yüz seksen derece ise ben A B C açısına bakın. Şu A B C açısına bunu biraz koyu yapayım da daha güzel görünsün. Bir açı çizeceğim ve bu çizdiğim açı kaç derece olacak? otuz beş ile birleşince yüz seksen derece olacak. Oldu mu? Oldu. yüz seksen derece nasıl oluyor? Doğru açı oluyor. Şimdi yüz seksenden otuz beşi çıkarıyorum. Bak şu açı yok, şu yok artık burada. İsterseniz karışmaması için bu otuz beşi buraya bir daha çizersiniz. Tamam, buraya otuz beşi bir daha çizersiniz. A, B, C şeklinde. Tamam mı? O zaman buraya da diyelim ki T, A T B olur. A T B kaç derece olacak? yüz seksenden otuz beş çıkarttığımızda beş, yediden üç çıktı dört, yüz kırk beş derece. Yani bu açımız yüz kırk beş derece. A T B açısı. O zaman ne diyeceğiz? A B C ile A B T açıları komşu bütünler açıdır. Burada da aynı şekilde gösterebilirsiniz. Direkt buraya T yazarsınız. Şu, şurasını görmeyin. Şu bölümü görmeyin. Şu kısmı. Şurayı kapatalım. Yine aynı şey bakın. Hiçbir fark yok. Yani şurası o zaman yüz kırk beş derece. Aynı şey, hiçbir fark yok. İster böyle gösterin, ister böyle gösterin. Önemli olan şunu yazmak. A B C ile A B T komşu bütünler açıdır diyebilmek. yedi de bitti. Son sorudayız. Paralel iki doğru. Hemen sekizinci soruda paralel iki doğru çizelim. Hop. Hop. Çizdik. Bu kadar kolay. Buna isim koyalım. Hemen A, B, C ve D diyelim. Çünkü kolay olsun. Uğraşmaya gerek yok. İsim seçmekle vakit kaybetmeyelim. Bunları kesen bir doğru çizmemizi istiyor bizden. Çizdik. Hemen buna da bir isim verelim. K, K ve L diyelim. Şimdi bu kesen doğru, bu kesen doğru, bu ikisini kesen doğru. Hangi ikisini kesen doğru? A B doğrusu ile D C'yi paralel olan doğruyu kesen doğru K L doğrusu ile oluşan eş açılar. Hemen oluşan açılara bakıyoruz. Neresiydi? Burasıydı. Ne yapmıştık? Bunu buradan kesip bunun üstüne koymuştuk. O zaman neresi olacak? İşte burası. E burayı gösteremiyorum şu anda. Burada bir harf yok ki. Burada bir nokta yok. Ne yapacağım? Koyacağım. Bu kadar. Bu kadar. Bitti. E. Buraya da bir tane koyayım. F. İşte bu burada hata yapıyoruz. Burada bunu unutuyoruz. Yani burada nokta yok diye koymayı unutuyoruz. Hemen yazalım. E, L, B açısı. Şu açı bakın. Şurası bu kadar bitti. Bu açı hangisi? L, K, C.
Bunlar nasıl açılar? Eş açılar. Burayı yazsanız olur mu? Bununla bunu. Yani bunlar eş açılar. Evet, ölçüleri eş ama biz bu iki paralel doğruyu kesen bir doğrudan sonra oluşan eş açılara baktığınız için şunları yazmak daha doğrudur. Yani bunları da yazsanız sıkıntı değil ama bunlar aslında ters açılar. Bir de buraya bakalım. Bu A, L, E ile hemen neredeki? Buradaki bakın. D, K, L. D, K, L. Bu kadar. Bitti. Başka hiçbir şey yok. üç saniye. Şimdi bir tane daha yapalım. Eğer yazarsanız mesela hocam ben burayı yazdım olur mu? Bununla bunu yazdım olur mu? Olur. Bir yeşillere bakalım. A, L, K açısı ile hangisi eş? D, K, F. Bu kadar. Bitti. Son olarak burayı da hmm, sarıyla gösterelim. Şurası olabilir. Şurası olabilir. Bunlar da birbirine eştir. Şu sarıyla bu sarı. B, L, K ile C, K, F, C, K, F. Bunlar da birbirine eş açılardır. Peki hocam ya ben bununla bunun da eş olduğunu görüyorum. Olabilir. Bunu da yazabilirsin. Bunda da bir şey yok. Hocam bununla burasıyla burası da eş. Bak bunlar da evet onu da yazabilirsin. Onda da sıkıntı yok. Ama bunları yazmanız, bunları göz, görmeniz bu sene için yeterli. Ee, başarılar diliyorum. Bu kadar basit. Kolay gelsin.